Abi Sultan Gazi'de
Evet, çekiyoruz Sayın Bakanım.
Oradan alıyor. Değil mi?
Biriniz, biriniz arabasını bize alır herhalde, ondan gideriz.
Mücahit abi ben onu senden alırım.
Ayağım ağrıyor.
Bu Santur, Santur. Uzak. Santur başkanı. İran mı da?
Bayağı ses geliyor ya. Bak ses çıkıyor.
Ha, çıkıyor. O, hızlı vuracağım bak.
Biriniz, biriniz arabasını bize alır herhalde, ondan gideriz.
AK Parti Genel Merkezimizin düzenlemiş olduğu tam bana göre e, Gençlik Festivali'ndeyiz. Ve gerçekten tam bana göre Gençlik Festivali'nde muhteşem manzaralarla karşılaştık. Her belediye, yüz elliye yakın belediye muhteşem standlar kurmuşlar. Çok inovatif işlerle beraber gençliğe yönelik, sosyal, kültürel, bilim ve sanata yönelik birçok etkinliği gördük. Tuzla Belediyesi olarak da burada standımızda yer aldık ve İyilik Şampiyonası'yla da zaten katılmıştık ve onda da bir e, güzel bir ödül aldık. Bunun için de ben özellikle emeği geçen arkadaşlara da teşekkür ediyorum. E, ödül aldık, ödül alan belediyeleri de tebrik ediyorum. Ama gençlerle birlikte geleceği çizme konusunda tam bana göre festival, Sayın Cumhurbaşkanımız da konuşmasında ifade ettiği gibi biz gençlikle beraber, gençlikle siyasete başladık, gençlikle beraber yürüdük ve gençlikle beraber geleceğe de yürüyeceğiz diye çok net altını çizdi. Sayın Cumhurbaşkanımızın ifadesi gibi gençlerle birlikte yürümenin keyfini, mutluluğunu ve geleceğe yönelik olarak en o emin adımları birlikte atıyoruz. Bütün gençlere buradan selam olsun. Gençlerle beraber bilim, sanat, teknoloji dahil olmak üzere geleceği birlikte çizeceğiz. Gençler iyi ki varsınız.
Abi ben daha iyiyim bence. Çok iyi abi. Kocaeli'den geliyorum, her şeyi yaptım neredeyse. Şimdi birazdan da Sefo'nun konseri varmış, ona
Geldiğim en iyi festival olabilir ya. Çok eğlenceli geçiyor şu anda.
Festival çok eğlenceli, çok güzel. Burada eğleniyoruz.